Ben Turgut Aksu, bin dokuz yüz altmış bir yılı Ankara doğumluyum. T E T Ankara Koleji, daha sonra işletme, daha sonra yurt dışında yer ve uzay bilimleri konusunda eğitim aldım. Bir abim var, o da profesör doktordur. bin dokuz yüz altmış dokuz yetmiş yılından beri şu an bulunduğumuz bu mekan Caddebostan. Burada yazlık evimiz vardı. O dönemden beri, çocukluğumdan beri ben buralarda yaşıyorum. bin dokuz yüz doksan yılında Bilim Araştırma Vakfı'nı kurduk. Ben kurucu ilk başkanıyım. O yıldan beri bu vakıf çok güzel faaliyetler yaptı, çok faydalı faaliyetler yaptı. Şu an varlığını sürdürmüyor bazı mahkeme kararlarından dolayı. O yıllardan beri tanıdığım, otuz yedi yıldır tanıdığım çok güzel bir arkadaş çevrem var ve hiçbir zaman ayrılmadık. Ayrılmayı da düşünmüyoruz. otuz küsür yıl önce Kur'an-ı Kerim'de bir ayete rastladım. Yüce Allah buyuruyor ki sen sadece tebliğcisin. O yıllarda ben genç yaşta işimin patronuydum. Birçok konuda, tekstil işinde, turizm işinde birçok firmam vardı. Ben o ayeti okuduktan sonra anladım ki bu dünyaya geliş amacım benim yiyip içip, zengin olup, bu kısa hayatı sürüp ondan sonra ölüp gitmek değil. Ve derhal o süreçte o firmaları ben sattım. Ve bütün mal varlığımı, her şeyimi tebliğe kullanmaya başladım. Bugüne kadar sanıyorum dünya rekoru on iki bin tane konferans verdim. Tüm liseler, Türkiye, yurt dışı, üniversiteler, on iki bin konferansın hemen hepsinde yetkililer dediler ki biz bu öğrencileri böyle görmedik, böyle konferanslar görmedik, lütfen bir daha gelin. Ve birçok okula tekrar tekrar gittim talepleri üzerine. yirmi küsür yıldır Milli Eğitim Bakanlığı resmi olarak bana bu konferanslar için izin veriyor ve bu izin her sene yenileniyor. Çünkü okullar çok hoşnut oldukları için her sene inceleniyor ve bu izin bana tekrar tekrar yirmi küsür yıldır verildi. Bu konferansların konusu da Bilimsel olarak Allah'ın yüceliğini anlatmak ve bütün bilimsel verilerle, yani mikrodan makroya bütün kainatta yaratılmış her şeyin içindeki müthiş ahengi, müthiş dengeyi anlatarak öğrencilere, insanlarımıza ben bu konferansları verdim. Tüm öğrencilerden çok çok güzel tepkiler aldım. Hemen hepsinde. Ve tabii bu arada belediyeler çağırdı. Belediyelerde halk konferansları verdim. Hepsi çok hoşnutlar ve destekleyen, mail atan, bağlantıda olan yüz binlerce insan var şu an. Hepsi tekrar ne zaman geleceksiniz, tekrar ne zaman bize konferans vereceksiniz diye soruyorlar. Çok iyi okullarda okudum. Çok iyi aile çevresinde yetiştim. Çok güzel işler kurdum daha genç yaşımda. Fakat insanlara bakıyorum, hayatta başarmışlara, mutsuzlar. Bir tatminsizlik var. Ondan sonra da ölüm safına geçiyorlar. Dedim ki biz bu yüzden yaratılmadık. Bir şey var. Bu dünyada hayatımızda bir eksik var. Ve otuz yedi yıl önce Allah'a şükürler olsun Adnan Oktar'la tanıştım. Ve gerçekten hayatımda bir kapı açıldı. Niçin yaratıldım? Onca eğitimi niye aldım? Ben niye bu gezegenin üstündeyim? Bütün bunların amacı ne? Bununla ilgili derinlemesine Kur'an-ı Kerim'le tanıştım. Adnan Oktar'la o günden itibaren fikirlerine her zaman danıştım ve sohbetlerini uygular hale geldim. Ve gerçekten Kur'an-ı Kerim'de bitmeyen bir derinlik var ve o derinlikte hayatımı şu an sürdürmeye çalışıyorum. Bugüne kadar üç kez ağır ceza ile yargılandım. İkisini de beraat ettim. Şu an üçüncüsünün içindeyiz arkadaşlarımla birlikte. Ve bütün bunların başımıza gelmesinin gerçek sebebi hakkı anlatmak. Yalın olarak Allah'ı anlattığınız zaman bazı insanların çıkarlarına ters düşüyor. Kur'an-ı Kerim'deki ayetler bu insanların çıkarlarına ters düşüyor. Ve onlar bunları duymak istemiyorlar. Sizi hatta yok etmek, sizi hapsetmek, sizi susturmak istiyorlar. Ve şu an üçüncü kez ağır cezada yargılanmaktayız arkadaşlarımızla birlikte. Bu arada neler başıma geldi kısaca size anlatayım. Ben tabii ki emniyet tarafından gözaltına alındım, sorgulandım. Klasik, arkadaşlarına iftira atarsan hemen bırakacağız seni dediler.
Ve sonuçta baktım ki emniyette ilk önce dolabın içinde saklanırken yakalandı diye yazmışlar. Zaten beni sorgulayan komiser de buna gülmeye başladı. Beni cinsellikle suçlama olmamış herhangi bir kadın ya da kız tarafından. Bunun sebebini de ben de biliyorum, onlar da biliyorlar. Ben sürekli olarak konferanslardayım. Ya başka illerdeyim ya başka ülkelerdeyim. Ve bir insan iftira atacağı zaman ben onu kesin olarak o vakit o ilde, bahsettiği şehirde olmayacağımı kesin olarak ispatlayacak durumda olduğum için bana cinsel iftira yazılmamış. Ama ne yapmışlar? Emniyette ifade verirken bir anda karşıma internetten indirme bazı müstehcen kadın resimleri koydular. Ve bunların arasında bir tane de on dört on beş yaşında bir tane bikinili kızın resmi var. Olay o kadar acemice hazırlanmış ki Amerika'da meşhur bir spor dergisi, bugün bütün gazete bayilerinde satılan bir dergi, adı Sports Illustrated. Çektikleri resimde o derginin adı da yazıyor. Ve bir kızcağız on dört on beş yaşında ve bu kız sanıyorum bir şey kazanmış, ya yüzücü ya jimnastikçi, bir altın madalya falan kazanmış. Onun resmini koymuşlar, bikinili bir resmi. Baktılar ki diğer konularda bana bir cinsel suçlama bulamıyorlar. Bu konuyla ilgili şu yazılmış: çocuk pornosu çekmek, çocuk pornosu yayınlamak, bunun ticaretini yapmak, ithalatını, ihracatını yapmak ve beş sene hapse mahkum edilmek üzere hakimliğe veriyorlar. Ve Allah razı olsun o hakimden. Hakim hemen anladı ve bana beraat verdi bu konuda. Ve dedi ki biz çok şey gördük dedi. O resimleri kimin koyduğunu bile biliyoruz dedi. Bunu savcının önünde mahkemede söyledi. Buna benzer ne laflar söyledi. Yani böyle bir suçla suçlanabilecek bir insan olmadığımı da defalarca vurguladı orada ve beraat verdi. Peki sonra ne oldu? Savcılık makamı bunu istinafa gönderdi. Şu an hala bu dosya istinafta beklemede. İçinde hiçbir şey olmayan, internetten indirilmiş birkaç tane resim bulunan ve hiçbir şikayetçi, hiçbir alıcı, satıcı, hiçbir şey olmayan bir dosyadan bahsediyoruz. Yeter ki üzerime bir suçlama, bir cinsellik iftirası atılmış olsun. Sulh ceza hakimliğine çıkarıldım emniyetteki sorgulamamdan sonra. O kadar ilginç ki avukatlarımın bulunduğu yerde önlerinde Ekran var. Ben de orada hakimle konuşuyorum. Avukatlarım bana dediler ki sen daha çıkmadan önce seninle ilgili hüküm tutuklanmasına karar verilmesine diye orada yazıyor dediler. Yani ben hakimle boşu boşuna konuşuyorum. Zaten karar verilmiş. Bilmiyorum dünya tarihinde var mı böyle bir şey? Önce karar verilecek, sonra sorgulanacak, sonra yargı gelecek. Bu benim başıma geldi. Kararım çoktan verilmiş. Hakimle ben orada ne yapıyorum bilmiyorum. Verilmiş bir karar üzerine ben Silivri F tipi en yüksek güvenlikli denilen cezaevine konuldum. on bir ay orada kaldım. Fakat bu arada kanunlara göre avukatlarım her ay bana getiriyorlar. Senin kanuna göre yatarın yok. Bu hukuksal bir ifadeymiş. Bir gün dahi beni hapishanede kanuna göre tutamıyorlar. Ve her ay, ayda bir kere hukuksal değerlendirme yapılıyor. Yani içeride tuttukları insanların hukuksal değerlendirmesi yapılıyor, ona göre çıkarılıyor. Her ay avukatlarım hakimliğe, makama dilekçe veriyorlar. Bu insanın yatarı yok, bir gün dahi tutamazsınız diye. Fakat niçin göz ardı edildi bilmiyorum. Ben on bir ay boyunca bu hapishanede tutuldum. Yani kanunlar bir tarafta ama uygulama başka bir tarafta. Bu kadar basit kumpaslardan sonra dört seneyi aşkın süredir benim yıllardır tanıdığım tertemiz arkadaşlarım hapishanede tutuluyorlar. Niçin? Hakkı söylüyorlar sadece. Ve tarih boyu da bu hep böyle olmuştur. Yüce Allah iyiliği emredin, kötülükten men edin buyuruyor. Ve tabii ki bu üzerimize bir yükümlülük. Ve bunu yaptığımız zaman bu konuda çıkarlarına ters düşen insanlar kumpas kuruyorlar. Yüce Allah buyuruyor ki sizin saymakta olduğunuz bin yıl benim katımda bir gündür. Yani bu ne demek? Bir insan doksan yıl, yüz yıl yaşasa bile toplasanız iki buçuk saat civarında yaşıyor. Ve bu iki buçuk saat değer mi burada bu kadar menfaat peşinde koşmaya, bu kadar insanları yolundan, hak yoldan alıkoymak için çabalamaya, küçücük bir çıkar için? Yani burada kral olsanız, padişah olsanız ne olur iki saat boyunca? Ondan sonra hepimiz yüksek mahkemeye çıkacağız ve zerreye kadar, bakın yaptığımız her davranış, her söz zerresine kadar gerçek mahkemede sorgulanacağız. Ondan sonra da ne hak ettiysek sonsuz hayata alınacağız. İki, iki buçuk saat için bunu satmak olur mu?
Ve Yüce Allah buyuruyor ki en büyük alışveriş budur. Canını, malını Allah yolunda harcamak. Ve bakın bu gerçek olan zaman süreci de bu. Yani yüz yaşınıza yaşasanız iki buçuk saat kalıyorsunuz burada. Ve tabii ki bunu idrak eden bir insan için tek bir şey kalıyor: Allah için yaşamak. Yani siz o insanı kuyulara atsanız, siz o insanı hapislere atsanız o insan için fark etmez. O Allah için yaşayan birisidir. Ve bakın benim şu an o kadar candan sevdiğim, o kadar ayrılamayacağım kardeşlerim, kız kardeşlerim hapishanelerde tutuluyorlar, mahkemelerde hala ağır cezayla yargılanıyorlar. Ve ben de bunların içindeyim. Ve buradaki temel amaç bizim birlikteliğimizi, kardeşliğimizi dağıtmak. Bugün günümüzde atomu parçalayabiliyoruz. Ama bu kardeşliği parçalamak imkansız. Niçin? Çünkü Allah'ın kesin vaadi var. Ben diyor müminleri, hak yolunda olan müminleri mutlaka bir araya getireceğim. Ve öyle bir ifade kullanıyor ki kurşunla kaynatılmış gibi olacaklar diyor. Atomu parçalayabilirsiniz ama bu insanları ayıramazsınız. Çünkü bunlar kâlu belada, daha bu dünyadan önceki vakitte yaratıldılar ve bir aradaydılar. Birbirlerini tanıyorlardı, birlikte yaratıldılar. Dünyada nerede olursanız olun diyor Yüce Rabbim, sizi bir araya getireceğim diyor ve bir araya getiriyor. Atomu parçalayabilirsiniz ama bu insanları dağıtamazsınız. Biz daha çok kenetlendik, daha çok kurşunla kaynatılmış gibi olduk. Allah ve taraftarları her zaman galip olandır. Böyle derleme, kumpasla önümüze konulan dosyalarla mahkum ediliyoruz. Herkes biliyor. O kumpası yapanlar da biliyor. O kumpas önüne gelen yetkililer de biliyor ki bu davanın içinde hiçbir şey yok. Adnan Oktar'ı ben otuz yedi yıldır tanıyorum. Bu kadar eseri, bu kadar konuşmaları, açık açık televizyonda konuşmaları, bu kadar kitabı, bu kadar eseri göz ardı ediliyor. Tarihte görülmedik yüksek bir cezayla yargılıyorlar. Lütfen kanunlar uygulansın, hak olan uygulansın. Dosyanın içi boşsa boştur. Bunu diretmenin bir anlamı yok. Bu insanlar sadece sevgi istiyorlar, sadece hakkı anlatmak istiyorlar. Bakın dört yıldır ben okullara gidip konferans veremiyorum. Bugün gençlerimizin maneviyatını hepimiz biliyoruz. Yani sadece madde peşinde koşan, maddi çıkar peşinde, eşya peşinde koşan gençlere sahip olduk maalesef. Cumhuriyet tarihinde bu kadar maneviyatın düştüğü bir gençliği hiç kimse hatırlamıyor. Niçin? Hak anlatılmıyor. İnsanın ruhu Allah'ın gereği gibi anlatılmasına göre, Allah'ı delilleriyle anlatılmasına göre, Allah'ı gereği gibi tanımaya göre yaratılmıştır. Bu anlatıldığı zaman insanların hepsi koşarak geliyor ve sizi dinliyorlar.
Ben bunu on iki bin konferansta gördüm. O bin küsür kişilik lisede, o en çılgın çağlarında çıt çıkarmadan salonlarda iki saat boyunca beni dinliyorlardı. Ve bütün hocalar diyorlar ki biz böyle bir şey görmedik, biz de dinledik diyorlar. Niçin? Sonucunda bilimsel olarak Allah'ı anlatıyorum. Ve bu insanlar daha yaratıldığı andan itibaren bu konuya aç olarak yaratılıyorlar. Fıtratları böyle. Siz bu gençleri kısa sürede madde kazanım, para kazanım boyutunda yetiştirirseniz bu insanlar mutsuz olurlar. Tek bir mutlu olma kaynağı var, onu Allah söylüyor bize. Kalpler ancak Allah'ı anmakla mutmain olur. Bakın bunun dışında hiçbir yol yok. Yüce Allah kilitlemiş bunu. Bunun dışında hiçbir yolumuz yok. İnsanlar sanıyor ki işte Bugatti, Rolls Royce alırım, şöyle evlere kavuşurum. Hayır, içinizde hala bir mutsuzluk olur, bir eksiklik olur. Neye kavuşursanız kavuşun, mutsuzluk olur. Allah onu kilitlemiş. Allah'a ne kadar yakın olursanız o kadar mutmain olursunuz.